Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda ElevenLabs uygulamasını ömür boyu nasıl ücretsiz kullanacağınızı anlatacağız. Normal şartlarda ElevenLabs uygulaması yeni üyelere özel 10.000 karakter hakkı veriyor ama daha sonrası için üyeliğinizi yükseltmeniz ve bunun için de ödeme yapmanız gerektiğini söylüyor. Ama şimdi göstereceğimiz yöntemle ödeme yapmadan istediğimiz kadar kullanma hakkımız olacak. Öncelikle tek kullanımlık e-posta adresi verilen tempmail uygulamasına giriyoruz. Burada tek kullanımlık e-postaları otomatik oluşturuluyor. Daha sonra e-postayı kopyalıyoruz ve ElevenLabs uygulamasında kayıt ol bölümüne e-posta kısmına yapıştırıyoruz. Daha sonra alt tarafa bir şifre oluşturuyoruz ve kayıt ol diyoruz. ElevenLabs doğrulama kodunu bu yeni mailimize gönderiyor. Maili aldığımız sayfaya geri dönüyoruz. Aşağı kısımda maile gelen ElevenLabs doğrulama kodunu aktifleştiriyoruz. Sonrasında tekrar giriş yapmamız için bizi kendi sayfasına yönlendiriyor. Buradan tekrar giriş yapıyoruz ve sorduğu sorulara ilk adımızı yazıyoruz. Bizi nasıl duydun sorusuna herhangi bir cevap seçiyoruz. Daha sonra bu aşağıdakilerden herhangi birisini işaretleyip üyeliğimizi tamamlıyoruz. Gördüğünüz gibi 10.000 kelimelik kullanımınız yeniden sıfırlanmış oldu. Eğer aklınıza takılan yerler varsa yorumlarda belirtin lütfen. Videomuzu faydalı bulduysanız kanalımıza abone olup sonraki videolarımızdan haberdar olabilirsiniz.